Kanalıma hoş geldiniz. Bu Pamuk, ben Şengül, kamerada o gün. <laughs> Yarın günübirlik Aydın'dan Göcek'e gidiyoruz. Ee, saat on buçuk gibi tekne turunun başladığı söyleniyor. Biz tekne turu yapmaya karar verdik. Beş buçuk gibi de biteceği söyleniyor arkadaşlar. Ee, giderken Çine'de ve e, Akyaka'nın körfezini gören bir seyir tepesinde mola vermeyi düşünüyoruz. Çine'de kahvaltılık bir şeyler alacağız. Seyir tepesinde de dinleniriz diye düşündük. Ee, gideceğimiz tekne Ahmet Kaptan'ın teknesi. Ahmet Kaptan'dan da gerekli bilgileri alacağız vardığımız koylarda. Daha sonrasında da tekneden indiğimizde küçük bir göcek turu yapıp günümüzü bitireceğiz. Günaydın. <laughs> Selam. Şimdi Çine'de durduk. Ee, Göcek yolunun üstünde. Çünkü kahvaltılık bir şeyler almamız lazım. Buraların en iyi kahvaltıcısı, en iyi börekçisi diye burayı önerdiler. Börek alıp geliyoruz.
Kıymetli dinleyenler, yavaş yavaş Ramazan ayına uğurlu. Birdenbire okul ya, okul okul diye konuşan var. Neyse yapıyor işi, biliyor. Ben kendim çok
Meşhur börek. Tada! Ne haber? Büyümüşsün sen ha. <laughs> Şimdi Sakar'da durduk. Ee, buradan manzarayı görüp izleyebilirsiniz. Sakar üzerinde en iyi dinlenebileceğiniz, çay içip mola verebileceğiniz yerdir. Tüm böyle körfezi, sahili buradan görebiliyorsunuz. Ben de Arkadaşlar şimdi Göcek Tüneli'ne geldik. Göcek Tüneli ücretli özel bir tünel. Şahsa ait. Aslında bu tünele girmeme şansımız da vardı. Ama diğer yol çok uzun. Ee, hem de benzin parası hemen hemen aynı paraya denk geliyor. Bu sene de sanırım on beş lira olmuş. Bu yoldan gideceğiz. En azından zaman kazanırız.
Kulübüme hoş geldiniz. Buyurun. Arkadaşlar teknemiz yavaş yavaş hareket ediyor. Limandan ayrılıyoruz. Gidip kaptanla sohbet edelim bakalım. Bugün nereleri göreceğiz? Bizi nerelere götürecek? Evet, kaptanımız Ahmet Kaptan. Anlat bize Ahmet abi. Nereye geldik? Neredeyiz?
Evet, Türkiye'nin göz bebeği olan Göcek Konik Adalar turuna sabah saat on buçukta hareketimizi başlatarak ilk mola yerimiz olan e, sizlerin de görmüş olduğu muhteşem Yassı Takım Adaları. Diğer adı Kaşık Adası olarak da bilinen adamıza gelmiş bulunmaktayız. İlk yüzme molamız, hem yürüyüş yapabileceğimiz hem yüzebileceğimiz, aynı şekilde de sağ tarafımıza doğru uzanan kısımda da plajı olan ve siz buraya gelen değerli misafirlerimizin güzel vakit geçirebileceği koylarımızdan ve adalarımızdan bir tanesidir. Sizlere de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz Aviva.
Viva!
İnanılmaz güzel bir yer.
Arkadaşlar teknede bir kahve yapıyorlar ki Çiğdem Hanım'ın ellerine sağlık. İkinci durağımız Hürriyet Adası.
Cold.
İsteriz tabii. Şunu da azıcık alabilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ olun. Teknenin en meşhur şeyi yemeği arkadaşlar. Balık sosu Çiğdem Hanım kendisi yapıyor elleriyle. Mezelerimiz yine kendisi yapıyor. Gördüğünüz gibi her şey bol bol. Afiyet olsun. Şimdi üçüncü molamıza doğru yol alıyoruz. Yemek çok güzeldi. Biliyorsunuz normalde teknelerde verilen yemekler böyle sadece karnı doyurmak içindir. Ama bu yemek hem göze hitap ediyordu, hem karnımızı doyurdu, hem de çok lezzetliydi. Ellerine sağlık hepsinin. Üçüncü koyumuz olan Bedri Rahmi koyuna geldik. Ahmet abi şimdi bize anlatacak.
Evet. Koyumuzun ismi Bedri Rahmi Eyüboğlu Koyu. Eski adı Taşyaka Koyu olarak bilinen koyumuzdur. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun mavi yolculuk sırasında buraya gelerek çizmiş olduğu bir balık resminden sonra ismi Bedri Rahmi Eyüboğlu olarak adlandırılan bir koyumuzdur burası. Hemen karşı dağın eteklerinde Likya dönemine ait kaya ve kral mezarlıkları, aynı şekilde biraz sonra karaya çıktığınız zaman da göreceğiniz gibi Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun çizmiş olduğu bir balık resmi var. Bu balık resmi bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ağaç köklerinden renklendirerek çiziliyor. İçerisine baktığınız zaman altı adet deniz canlısının figürü bulunmaktadır. Ahtapot, kalamar, karides. Üç tanesini ben saydım. Gerisi sizde.
Yavaş yavaş sizi koya götürüyorum arkadaşlar. Görelim bakalım Ahmet abinin anlattığı neler varmış.
Küçük bir patika var. Oradan ilerleyerek meşhur eserin yanına gidiyoruz. Şöyle buradan denize de girebiliyorsunuz. Gidelim bakalım. Arkadaşlar eser tam olarak burada. Son koyumuz olan Boynuzbükü koyundayız. Aynı zamanda burası Turgut Özal'ın ilk geldiği koymuş.
I have a question. On the rock there is a round uh, black thing. You see? Do you know where is it for? No, nobody can guess that. No. It's it's for the mice. When the night time, from the forest, they uh, walk on the
on buçukta başlayan tekne turumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son koyumuzdu arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Artık dönüş yoluna başlıyoruz. Tekneden indim. Küçük bir göcek turu yaptırmak istiyorum size arkadaşlar. Çarşısı var. Küçük bir çarşı. Ama gezelim görelim neler varmış.
Arkadaşlar Göcek'e kadar eğer kartlarla iade ettiyseniz merkeze geldiğinizde A T M'ler var. Buradan nakit işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten çarşıda birçok şey mevcut. Makro Center olsun. Tur için ihtiyaçlarınız olsun. Marketler tamamen ihtiyaçlara yönelik şekilde düzenlenmiş. Mutlaka Göcek'ten dondurma alıp kordonun sonuna kadar gidin. Çünkü sonunda çok güzel bir şey sizi bekliyor. Göcek istiyorsun.
Yani erkek kardeşinin oğlu. Kız kardeşinin oğlu. Yani Serdar'ın kız kardeşinin oğlu. Tamam.
dokuz buçukta başladığımız Göcek turunu yaklaşık saat yedi buçuk gibi bitirdik. Artık eve dönüş vakti. <laughs> Bir dakika, bir saniye. Şu gördüğünüz kocaman başlayınca işaret etmek istiyorum. <laughs> Tamam. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum yemin ederim.
Nereye?